Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Car for Sale Mobile'ın ikinci videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar oyun beni çok sardı, o yüzden serisini hızlı bir şekilde çekeceğim. O zaman video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Şimdi arkadaşlar bugün güzel bir para yapmam lazım. O yüzden şu arabayı göndereceğim. Ama bu araba kirli. Bunu bir yıkatmak lazım. Bu yıkamayı açabiliyor muyum ben? Tamam, bunu ben bir yıkatmaya götüreyim abi o zaman hızlıca. Araba çok kirli arkadaşlar. Kirli olunca biliyorsunuz sıkıntı oluyor yıkatarken. Şuradan hemen yıkatalım. Oğlum bu arabanın şu çatara patara yap. Durmuyor da anasını satayım. Arabanın şu çatara patara çatara patara gitmesine bitiyorum ya. Bak bak bak. Hmm. Yine abi. Abicim arabamı bir yıkar mısın? Bunu zaten hızlıca yıkıyor ya. Bir problem yok bak. Direkt yıkadı. Hop tertemiz. İn şimdi abi. Çat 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 çatara patara çatara patara. <laughs> Gidelim şunu bir satalım abi. Sonra güzel bir araba. Of. Sonra güzel bir araba düşürelim abi. Bir dakika, fotoğraf çekebiliyorduk artık değil mi? Hemen fotoğrafını çekelim arkadaşlar. Kamera. Şöyle. Hop. Kaydet. Hop. Kaydet. Tamam. Gel şimdi abi bilgisayara. Ofisi aç. Bilgisayar. Web sayfası. Satılık arabalar. Paul Walker'ın Walker'ın Supra'sı. Hemen buradan hocam şunun fotoğrafını koy. yüz bine gider diyorum ben bunu. En az yüz bine var diyorum. yüz bine koydum değil mi? yüz bine koydum. Şimdi buna müşteri beklerim abi. Hemen gelsinler bunu alsınlar. Oradan gidelim sonra güzel araba. Ama bugün araba pazarı yok. Mahalleye bakarız. Hatta gideyim bakayım ben ya. Güzel arabalar var mı falan filan ona bakalım. Hem beklemeyiz yani. Mahalleden güzel bir araba var mı diye bakayım da yok. Aha. G-Class mı var lan orada? Yok şey bu. Benim ilk aldığım araba o. Burada böyle bir araç var. Oğlum <laughs> korktum lan, transit çarptı anasını. Güzel bir araba yok ya. Gideyim diğerini satayım o zaman ben. Ama mahallenin diğer tarafı da vardı. Oraya da bakmak lazım da. Yürüyerek nasıl gideceğim oğlum oraya ben? O tarafa yürüyerek biraz zor. Hocam yanlış geldin. Ofis. Arabayı almaya gelmişler arkadaşlar. Hemen bakalım. Pazarlığa zaten biraz vermiştik biz. Hemen şuradan bakalım fiyatına. Kaça alıyorsun abim? Evet, bu fiyata mı düşünmem lazım. seksen iki bin düşünüyorsun. Pazarlık tamam. doksan beşe alırsan harika olur. Alır mısın lan doksan beşe? seksen iki bin diyor hala ısrarla. Fiyatta biraz oynama yapayım. Tamam, doksan al. doksan okeyim bak. iki bin yirmi iki model araba yani. Hala seksen iki. Aa güzel tamam. doksan aldı abi. Süper. doksana şu anda aracımızı sattık. yüz elli üç bin paraya çıktık abi. Bu çok iyi bir şey. Bu mükemmel bir şey. Hatta yüz elli iki bin paraya çıkmışken şöyle bir şey mi yapsam lan? Aa bugün buna da bakabiliriz aslında ama dur bakayım bir. Dekorasyon. Ofis. Dış tasarım. Şöyle dışı değiştirsek mi ya? üç bin dolar zaten. Beyaz çok beyaz bu ya. Bu daha iyi gibi. Şunu alalım dışa. Hocam şu çitler yerine de çimeni gönder on bine.
Binayı da binayı da şöyle mavi yap. Güzel. İç tasarıma gel. Hocam duvar, of. Duvarlar fena. Şunu mu yapsam? Şu güzel ya. Şekilli mekilli. Yere de hocam ona uygun şöyle. Oo, kırmızı gider hocam. Market ne? Ha, buradan paspas falan. Bunları alalım. Bunlar ucuz zaten. Vallahi numara oldu. Bakalım arkadaşlar bir hızlıca. Bakalım hızlıca. Bir şey diyeyim mi? Harbiden süper oldu. Çok güzel oldu abi. Mükemmel. Şimdi mahallenin diğer tarafına geçmem lazım. Diğer tarafına yürüyerek giderim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yürüyerek gideceğiz, hadi bakalım. Biraz yürüyelim ya, spor olur hem. Şu tarafta da arabalar oluyor çünkü. Onlara da bir bakmam lazım. Şu traktörlere falan bakarız hocam. Traktör. Arkadaşlar ben oyunu aşırı beğendim ya. Vallahi oyun çıksın mükemmel olacak. Hani buralar falan değişecek yine, bu grafikler falan güzelleşecek. Çok güzel olacak yani, onu söyleyeyim. Yatarak keyifli keyifli Car for Sale zevkine erişeceksiniz abi. Bu da pahalı araba yok mu lan? Aha. Bu biraz pahalıdır bence. Bence. iki bin on altı model yetmiş bin kilometre on sekiz bin. Çok da pahalı değilmiş lan. Neyse alalım. Alalım abi. Deneyim puanı veriyor zaten. Zaten karına satacağız her türlü. Hatta bir dakika, bunu aldık. Bunu göndereyim ben. Bunu bir gönderelim abi. Nasıl? Tamam, bunu gönderelim. Şunu da alayım. Karına satıyoruz. kırk üç bin. Oo güzel. Pazarlık. otuz beş. otuz beşe bırak hocam transiti bana. Zaten bak boyası falan yok anasını satayım ya. Teklifin düşük mü? kırka ver. Tamam kırka ver. kırk olur, kırk okeyim. Tamam kırka verdi abi. Bunu bir yıkatmamız lazım. Bu kirli sanırım. Aynen, bu araba bayağı bir kirli. Bunu bir yıkatalım biz serisinden. Valla işine falan bayağı uğraşmışlar yani. Mobil oyun olmasına rağmen helal olsun. Bunu bir yıkatalım hocam. Bunun niye nosu var lan? Bunun bir nosu var arkadaşlar anlamsızca. Yanlar mı peki? Yok. Bunu bir yıkatayım hemen şurada. Kirliyken satınca sıkıntı oluyor çünkü. Adama çarptık. Abicim kusura bakma. Heyecanlandım biraz. İlk defa transit yıkatmaya geliyorum da. Tamam. Gel buraya şimdi. Hmm. Bunları bir satalım. Onlardan hep deneyim puanı gelecek. Deneyim puanı gelmesi benim çok işime yarıyor. Çok güzel oluyor yani. Bunu hocam şuraya koyalım. Tıt tıt. Tamam. Bu dursun burada. Bu temiz ya. Çok da kirli değil. Bunu direkt gönderebilirim. Hmm. Kamera. Şöyle. Çat. Kaydet. Çat. Kaydet. Tamam. Zaten akşam olacak birazdan. Akşama kadar bunları satarsam yarın araba pazarından güzel bir şeyler alabilirim hocam. Toyota on sekiz bine almışım. kırk beş falan gider diyorum.
kırk beşe gider diyorum. Fotoğrafını da şöyle koyalım. İsim koymayacağım. iki saat uğraşmayacağım. Mercedes Sprinter. Hop kırk bin, seksen bin. seksen bine de bunu koyduk hocam. Şimdi seri seri müşteriler gelsin, bunları satalım. Bekleyelim abi. Oğlum özlemişim araba satmayı falan ya. Şuradan da biraz hurda mı toplasam lan? Aa, akşam oldu. Selamünaleyküm hocam. Hiç meterim yok. Ben de biliyorum. Meterimin olmadığını ben de biliyorum hocam yani. Bana niye meterin yok diyorsun. Ben bir yatayım arkadaşlar hızlıca. Yarın inşallah şey açılır. Araba pazarı açılır. Oradan o pahalı arabayı alacağım. Yat. otuz bir bin kârdaymışım. Nasıl kârdayım lan? Benim bu arada şu an kârda olmam imkansız. Nasıl kâra girdim lan ben? Sonraki gün. Araba pazarı açık, güzel. Şu arabaları bir satalım hızlıca. Bize geldik hocam. Şunları bir göndermek lazım. Oradan para gelecek. Gidip araba alacağız. Onu daha pahalıya satacağız. Böylelikle çok güzel bir galeri olacak. Hop. Bunu attın. Deneyim puanı geldi. Benim deneyim puanım var mı lan mevcut? Yok, sıfır. Hocam hoş geldin. Mercedes Sprinter vereyim hemen sana seksen bine. altmış bir bin mi? Pazarlık. Tamam, yetmiş yapabiliriz. altmış bir olmaz da yetmiş okeyim ben. Sen okey değil misin? altmış sekiz. Çırak pazarlıkçı olduğum için yapamıyorum ya. Tamam, altmış sekiz aldı. Yine iyi. Kötü değil. Şuna da hemen bir müşteri bekleyelim abi. Bunu ben yıkayabiliyor muyum lan? Temizlenmiyor sanki. Temizleniyor da çok yavaş lan. Temizleniyor arkadaşlar da biraz yavaş. Bak temizleniyormuş bu arada. Ha, komple arabayı temizliyor. Ondan yavaş, anladım. Tamam, bu araba şu anda tertemiz abi. Bunu almaya gelin artık. Hocam bunu almaya gelin de ben bir araba pazarına uğrayayım ya. Bir de şu şeyi değiştireceğim ya. Çimenler biraz kötü oldu. Ofis. Geri gel. Geri. Dekorasyon. Ofis. Dış tasarım. Tak. Şunu yapalım çimen yerine, daha iyi olur. Çimenler çok kapattı ya. Ben böyle kapalı alanları pek sevmiyorum abi. Heh, böyle daha iyi bak. Böyle daha güzel. Şimdi buna müşteri şu anda gelmiyor. Ben bir araba pazarına uğrayayım o zaman. Neler gelmiş hocam? Pahalısından. Bunu pahalısından. Bu ne lan? Audi R S sekiz. Bu ne kadardı? Bu pahalıydı bayağı. yüz on dört bin. Bunu alabiliriz bu arada. Kalsın bu. Tamam, bunu alabiliriz. Bunun dışında pahalı şu vardı. Bu farklı aracımız vardı. Bu ne kadardı? altmış beş mi? Aa, bu niye düşük lan? Bunu ben daha pahalıya görmüştüm. Müşteri gelmemiş bu arada. O zaman ben şunu alayım. Alayım abi bunu. Bunu alalım hocam. Bunu güzel bir yıkayalım. Pazarlık yapalım hatta. altmış bin. Teklif et. Of, düşmem lazım. Tamam, altmış bine verdi bunu. Bu araba neymiş bakalım. Nesin lan sen? Aa, elektrikli bu. Sesi falan çıkmıyor bak. Oo. Bayağı hızlanıyor bu arada. Ananı avradını. Kaç yapar lan bu? Ben bunu test etsem mi? Ben bunu bir test edeyim. Üçüncü viteste yüz altmışlara çıkıyoruz. yüz elli. Oo, bu bayağı gider. yüz seksen. Virajı nasıl alacağız bilmiyorum. <laughs> Bayağı güzel hızlanıyor. Bayıldım. Tamam. Abicim şunu bir yıkar mısın? Ben bunu satacağım da. Hop, tertemiz oldu. Şimdi buna bir modifiye yapacağım bu arada, onu söyleyeyim. Bunun modifiyesini yapacağım, öyle satacağım. Önce bir boyatalım. Önce bir şuradan boyatalım bunu. Parlamayı bas, metali bas, cilala. Kırmızı yapacağım tabii ki. Tamam, kırmızı olsun şöyle. Güzel. Gayet hoş oldu. Şimdi bunun bir modifiyesine girelim abi. Hmm. Evet, kamyon arka ses şeyi. Kamyon sesleri. Oo, diğer arabaya da müşteri gelmiş. Severiz abi, güzel. Hocam selamünaleyküm. Yarış kiti, drift kiti mi var bunda? Ne var? Ha, bunda kit yok. Buna ben bir o zaman yarış kiti takayım. T C S takayım. Süspansiyonlar kalsın. Işıklandırma önemli değil. Plakada dursun. Jantını, jant ne yakışır buna? Şu yakışır. Tamam. Modifiyesini de yaptık. Bunu güzel bir fiyata gönderebilirim ben. Hmm. Bak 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 bak. Sekiyor. Oğlum ben bunu yarış kiti taktım değil mi? Dur bir dakika, ben bunu test etmek istiyorum. Seke seke gidiyor ama. Oğlum kontrol edilmez bu ya. Direkt yüz elli yapıyor, elektrikli ya. Bak şimdi. Ananı avradını. Bir şuradan. Virajı alabilir miyim? Alamam ki. Abi çok hızlanıyor. Ben nasıl <laughs> uğraşacağım bunu? Virajlar da çok keskin. Baksana şuraya. Düz yol yok mu ya? Bunu bir test yapalım. Bu Rad üç yüzü görür, ben söyleyeyim. Bu araba Rad üç yüzleri görür. Ha, şu yolda test edebilirim. Buradan sonrası düz de ananı avra... Yok arkadaşlar, bunu bir yerde test edemeyeceğiz. Araba da patlayacak artık. Sakin ol oğlum. Ne duruyor ne gidiyor. Bunu ben direkt götüreyim abi. Elimizde kalmasın. Hop, arkeo çektim lan adama. Oğlum tam geldim, arabam bozuldu gerçekten ya. İnanılmaz. Tam geldim, araba bozuldu. Hocam selamünaleyküm. beşe de bunu al bir zahmet yani ya. Oha, yirmi iki bin dolar mı istiyorsun diyorsun? Satma. Arkada bir sürü müşteri var zaten. Sen kaç diyorsun bakayım? Of, düşmem lazım. yirmi bin mi? Satma. Aa, bu asker mi getiriyor lan ucuz diye? Biraz kullanmıştır. kırk beş bin düşünüyorum. yirmi dört bin diyorsun. Pa- satma. Pazarlık otuz bin alırsın o zaman ya. Bunlar çok az fiyat teklif ediyor çünkü otuz bin iyidir bence. Tamam, yirmi beşe falan vereceğim ya. Zaten kaç aldım ben bunu? on sekiz bin almışım. yirmi iki bin. yirmi beşe veriyorum. Her türlü kar sonuçta.
Tamam öde, yirmi üç öde. yirmi üç al tamam. Tamam al yirmi üçü. Heh. yirmi üç aldı. Şunu bir tamire göndereyim ben. Bu araba patladı hocam. Şimdi tamire gidip bunu bir tamir ettirmek lazım. Ama abi benim bir suçum yok ki, araba durmadı anasını satayım. Neredeydi? Yakıt istasyonunun karşısıydı galiba. Bakayım. Evet, bunun karşısı. Bunu hemen buradan bir tamir ettirelim. Auto repair. Hop. Tamir ettir hocam. Bu arabanın tamiri bitti. Bunda çok hızlanmıyoruz. Durmuyor çünkü. Saniyede üç yüz kilometre falan yapmaya çalışıyor bu araba. Baksana bak, durmuyor. Araba hiçbir şekilde durmuyor abi. <laughs> Elektrikli hamur alma, almayın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Tamam, şimdi bunun güzel bir fotoğrafını çek hemen. Bunu pahalıya satmam lazım. R sekiz alacağım çünkü. Hop, gönder hocam. Tamam, sat bunu. Ofis de harbi fena olmuş bu arada. Hocam bunu buradan web sayfası, satılık arabalar. Hummer. altmış bin mi? Uf. yüz yirmiye gider. Çok yazdım galiba. on iki, evet. Saniyede üç yüz kilometre hız. Hız keyfi. Koy bunu da hocam. Satışa koy. Tamam. Şimdi buna müşteri bekleyeceğiz. Buna seri bir müşteri. Burada şey var mı benim puanım falan? Burada araba hasarı falan görme var. Burada yıkama hızları var. Okey. Ya bir müşteri gelsin serisinden. Seri gelin abi. Bir araba pazarına uğrayayım tekrar ya. Bak şöyle çıtır bir araba. Ha, müşteri geldi lan. Tamam, gidip direkt satalım abi. <laughs> R sekiz alırım hemen. Evet, müşterimiz geldi. Bunun üstüne atlayabiliyor mu? Atlayamıyorum. Şöyle yandan geç müşterim, gel bakayım. yüz on bin alsana bunu ya. Tamam, yüz bin de olur bu arada. yüz yirmiye satmışım lan. Aa, fiyatı değiştirmeden anlaşabiliriz. Güzel, yüz yirmi bin aldı abi, severiz. yüz altmış iki bin para yaptık arkadaşlar. Mükemmel. Biz bu oyunda parayı kazanıyoruz ya. Hemen yatmaya buradan. Hemen hocam karavandan şöyle yat. Bu evler alabiliyor mu lan acaba? Yok, şu anda eklememişler sanırım ya. Ama ev lazım değil zaten şu an. Yat abi burada. Şu anda yüz altmış iki bin civarlarına ulaştık. Aa, açık arttırma var. Araba pazarı açık değil ama açık arttırma var bugün. O zaman şey yapalım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Mahalleden iki üç ufak arabalardan alayım ben. Çünkü pahalı araba alacağım normalde. Onları bir satalım şey açılana kadar. Saat kaç şu anda? Saat yedi. birde açılacakmış. Açık arttırmaya da bakarız ha. O zaman şuradan uygun fiyatlı bir şey alayım. Bu ne kadar? Aa bak, temiz duruyor. Bunu direkt al. Çok az kullanmış belli. sekiz bin mi? Hiç almaya gerek yok abi. <laughs> sekiz bin diyor yani. Hiç uğraşmıyordum onunla. Bu ne kadar hocam? Kirli falan bayağı böyle kötü. Onaysız. kırk yedi bin. Pazarlık tamam. Bunu, bu alınır. kırk bin al bunu. Bunu çünkü seksene falan satarım ben. Bu fiyat uygun değil mi? kırk beş. kırk beşe ver la. Ver la kırk beşe. Bak ben bilgisayar sürümünden geldim buraya hadi. Eyvallah. Verdi lan, bilgisayar sürümünü duyunca direkt verdi abi. Bu ne? Traktör mü bu? Arkadaşlar traktör aldık galiba. Niye arabadan traktör sesi çıkıyor oğlum?
Oo, harbiden traktör gibi gidiyor zaten. Arkadaşlar traktör aldık son model. Neymiş lan bu? Bunu bir yıkat hocam burada. Yıka abim bunu. Tamamdır, bunu yıkattık tertemiz. Bunu şimdi gidip direkt satalım. Saat birde şey açılacak zaten, hem oyalanmış oluruz. Yavaşla hocam. Şurada çok sıkıntı oluyor. Kaza yapabiliyoruz biliyorsunuz. Yavaşla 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 yavaşla. Hop. Gel bakayım buraya. Tamam, in bundan. Böyle bunun serisinden bir fotoğrafını patlat. Böyle. Çat. Tamam. Şurayı da bir çekeyim ya. Lazım olur. Bunu bir hızlıca satalım. seksene gider bu bu arada. seksene gitmezse de altmışa gider ya. Gel bakayım, bunu kırk, kırk beşe aldık. Aa, seksen her türlü gider lan bu. seksen sıfır sıfır seksen bin. Tamam. Bunu koyduk. Şimdi saat on olmuş. Az kaldı abi. üç saatimiz kaldı. Şu anda buna müşteri bekleyeceğiz. Bunu hızlıca göndereceğiz. Oradan mobilin açık arttırmasına bakacağız. Car for Sale mobildeki açık arttırma nasılmış bakalım abi. Pazarlığa vereyim ben. Tamam. Pazarlığı fullledik gibi bir şey. Tamam, pazarlığı fullledik abi. Test ederiz şimdi. Usta pazarlıkçısın yazıyorsa okey. Abim bir duvarın içinden geçmek istedi ama yani bilemiyorum. Abicim hoş geldin. seksen bine sen bu aracı almazsan ben adam değilim. Ne yaptın oğlum, öldürdü lan. Usta pazarlıkçısın. yetmiş. Usta pazarlıkçıysam yetmiş bin yazarım. Tamam, bu ölücü ya. Allah'ın güzelliği yazayım sana da kaybol git buradan. Ben bu aracı direkt satmadım ona. O yüzden yani ölücü bu. Ölücülerle işimiz yok. Car for Sale'den beri biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçi bu da Car for Sale'den. Kırabiliyor. Güzel. Buradan biraz hurda toplayalım ya. Biraz hurda satalım oğlum. Müşteri geldi. Saat şey olmak üzere. Bir dakika, bunlar bir topla. Topla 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 topla. Şu anda bunlar benim için çok önemli. Tamam, bunları sat. Müşteri arabayı sat, açık arttırmaya doğru. on beş metal sattın. Kazanç üç yüz. Oğlum açılacak lan, çok az kaldı. Abim seri alsana ya. Olmaz olmaz olmaz, satma. Ya oğlum. Darlıyor beni bak, açık arttırma açıldı ya. O ne lan? Hocam biletimi alayım, alabilir miyim? Hocam bilet. Nereye oturacağım? Otur. Ne bu? Şu anki değer yüz beş, başlangıç doksan iki. R S altı. Şimdi arkadaşlar açık arttırmaya girince benim bir oyun çöktü. Oyunu kaydetmediğim için de baştan parayı buna getirmem <laughs> gerekti. Hani ilk video girdiğim andan başladım. Onu hallettim. Açık arttırmaya tekrar bakacağım bu arada. O zaman biz önce şey yapalım ya. Madem oyun çöküyor. Ben şu Audi'yi bir alayım arkadaşlar öncelikle. Şuradan hatta şunu da açalım bak. Bu açık değil şu an mesela, görüyorsunuz. Ama açmıştım. Oyunu bir kaydedeyim ben. Bunu da kaydettik abi hızlıca. Ama bir dakika lan, farklı bir şey gelmiş mi pahalı? Araba pazarı. Aha, bu ne lan? Ne bu, dedemin jipi gelmiş. iki yüz kırk sekiz bin mi?
Oo, eski kasa G-Class. <laughs> Bir dakika lan, bir çılgınlık yapıp yüz elliye verir mi acaba? Verir mi lan yüz elliye? Yok. Vermez. Ben olsam ben de vermem. Bakalım günü aynı altıncı güne getirelim. Bakalım yine açık arttırma olacak mı? Evet, açık arttırma var on birde bugün. O zaman arkadaşlar ben direkt bu sefer açık arttırma önden bir save alırım da. Bir de uğraşmayız. O zaman şöyle bir diğer taraftan bir araba bakalım. Parayı biraz daha arttıralım. Güzel bir artış olsun mahalle. Buraya güzel bir araç düşüyor mu? Yine eski araba, eski araba. Mahallede hiç güzel araba olmuyor galiba. Bu ne? Ha, farklı bir şey gördüm. Oha, bu ne lan? Bu iyi bir şeye benziyor ha. Ne bu? Toyota G seksen altı. Ama şekli falan iyiydi lan. Supra var yine. Ben yine bir Supra mı göndersem ya? Supra iyi gidiyordu. Ben yine bir Supra göndereceğim abi. on bire kadar satarız biz bunu. kırk altı bin pazarlık. dörde kadar düşürebilirim şu an. Çünkü çırak pazarlıkçıyım ya. O pek etki edemiyorum adamlara. Tamam şimdi şimdi pazarlık skillimizi de arttırırız. Supra'nın sesi beni benden alıyor ya. Niye yanlamak istiyorsun sen? Araba yanlamak istiyor arkadaşlar. Oğlum sakin ol lan. Arkadaşlar hemen hızlı bir satış yapalım. Toyota Supra kırk dört yetmiş. yetmişe gitse kafi ya. yetmişe gitse kafi abi bizim için. Koydum yetmişe, bekliyorum abi şimdi. Saat on bire kadar buna müşteri gelir. Ben bunu her türlü satarım. Biraz daha temizleyeyim hatta bekleyecek, beklerken. Şöyle güzelce silelim, cilalayalım. Bunun müşterisi artık gelsin. Gel abim. Güzel abim. Ne bu hareketler? Adidas eşofmanlar falan. Tam Supracı tipi var bu arada bak. Tam sende Supra. Sana satacağım kesin bu arabayı. Sana bu arabayı kesinlikle satacağım. altmış bin mi? Güzel teklif verdin. altmış beşte anlaşalım. altmış beşte anlaşalım abi. Güzel. altmış beşe gönderdik. yüz seksen bin yaptık. Açık arttırma yerine bugün erken gideceğim. Niye karavana gittim peki ben? Araba pazarına gitmem <laughs> lazım. Tamam. Şurada bir save alalım abi. Buradan save'imi aldım. Şuradan hemen biletimi alayım. Erkenden oturup bekleyeyim mi? Erkenden oturup beklerim. Heh, güzel. Bu sefer bir sıkıntı olmayacak. Böyle olduysa bu sefer bir sıkıntı olmuyor abi. Çok kötü. Hiç dokunmuyorum. Mercedes Sprinter geldi. Buradan güzel bir araba çıkacak bu arada, inanıyorum. Tamam, bu şükür satıldı arkadaşlar sonunda. Bu ne? Dodge Charger baştan. Ha, bu da kötü. Bunu da, bunu da hiç dokunmuyorum abi. Tamam, bu da satıldı. Bu ne abi? Megane. Bu da kötü. Renault Clio. E bu sondaki güzel olması lazım artık yani. Böyle bu kadar kötü mü olacak bu araba pazarı arkadaşlar? Evet. Sondan güzel bir şey bekliyorum. Elektrikli Hummer geldi.
Ford Raptor. Ha bu yok lan, farklı bu. Ama bu da kötü ya. Bu ne oğlum? Beğenmedim açık arttırma. Ben bir yatmaya gideyim, araba pazarını bekleyeyim. R S altıyı alacağım ben çünkü abi. Uyandık, araba pazarı var. Güzel, severiz. Araba pazarını bekliyorduk zaten. Hemen buradan hocam araba pazarı. Pahalı bir çıtır bir araba. Hop. Selamünaleyküm. R S altı var mı? Aha. Bu ne oğlum? Bak yine yeni bir şey gelmiş. Yeni Mustang otuz sekiz bin. Aa bu kötü ama lan fiyatı düşük. Ama araba çok güzel durmuyor mu? Niye fiyatı düşük? Evet, R S altımız burada. Ne kadar hocam bu? En son yüz binlerdeydi, yüz onlardaydı falan. yüz altmış bin. Güzel. yüz elli bin vereyim. Güzel bir indirim yapamadık bence ama. Bence biraz daha indirebilirdik onu. Şunu açayım artık. Tamam, bunu da açtım. Bin abi. Of of. Güzel bir modifiye, güzel bir renk. Of, bunun sesi de güzelmiş. Buna turbo falan da çok yakışır. Temiz zaten araba, yıkatmaya gerek yok. Araba kıyak. Şöyle bakalım bir de. Ama araba harbi şekil duruyor. Siyah yakışmış lan buna. Şu rengini bozmasak mı? Siyah güzel gitmiş buna bu arada. Rengini hiç bozmayacağım. Buna şimdi yarış kiti takıyorsun. Buna arkadaşlar bir yarış kiti takıyorsun. Turboyu takıyorsun, coşuyor bu. Evet, coşturacağım bu arabayı. Bunu en az dört yüze falan satarım bu arada. Selamun aleyküm hocam. Benim şu aracı bir şey yapsana, yarış kiti. Turbo. Tamam. Güzel. Süspansiyonlar kalsın. Plaka. Jant. Jant çok önemli buna. Heh, bu oldu bence. Bu siyah güzel oldu abi. Gel bakayım. Bunun bir boyasını biraz daha parlatabiliriz. Bunu az daha parlatabiliriz. Hop. Parlatacaksın. Bu böyle olacak. Güzel. Şimdi gel bakayım bir hız testi. yüz altmış binlik araba aldık ikinci bölümden. Mükemmel abi. Of. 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 Deli gibi hızlanıyor şu anda. Şimdi durma sorunu olabilir ama. Oo. Gel hocam. Hop. Sen bir şöyle dur, ben şu çöpleri atayım. Seni güzelce park edeceğim ben oraya.
Şunu al. At. Al. At. Tamam. Tamam. on numara araba valla. O buraya da yakıştı lan. Galeriye de çok yakıştı. Valla çıtır bir araba. Oğlum çok güzel ya. R S altı harbiden çok iyi abi. Audi R S altı on numara araba. Sonra arkadaşlar videoyu burada salalım. Gayet güzel, keyifli bir bölümdü. Diğer bölümde artık bunun gelişmiş haline bakacağım. Sonra açık arttırmadan daha güzel arabalar denk getirmeye bakacağım. yüz bine falan araba vardı bu arada. Onu alamadık. Onları falan alırız. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.